Bir yerin vardı. Süsledik. Tahtı büyük. Gittin. Gidince gülün rengi de sarardı. Gözlerin de peşinden. Mutluluk dolu dünya vardı. Dünyamız vardı. Karardı mı? O da karardı. Gözyaşların da karardı. Yağmurlar gibi berrak ve sıcaktı. Soğudular ve karardılar peşine. Kahverengiydi gözlerin. Küçüğe benzetirdim ruhunu da gözlerini de. Bahardın işte. O da karardı. Yıldızlar vardı gökyüzünde. Seni de onlara benzetirdim. Duruşun güneşimdi. Yanardın ta burada. Dudaklarım ismini hecelerdi derinden. Bakışlarım hep seni arardı gözlerimde. En derinden ama onlar da karardı bir gün. Gidince gülün rengi soldu, sarardı. Mutluluk dolu dünyam karardı. Ama ben senin bende bıraktığın o gülü asla unutamadım gülüm.